Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu noodle yapacağım. Hem bunun tarifini sizlere vereceğim hem de mukbang olarak da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben bunu çekeyim diye düşünmüştüm ama bir türlü fırsat bulamadım. Hep kaldı böyle bu şekilde. E, o yüzden şimdi bunu çekmeye karar verdim. E, şu an bu videoyu gece çekiyorum. E, saat bayağı geç oldu hatta. E, biz Sümeyye ile biraz acıktık. Genelde böyle geceleri acıkınca noodle yiyoruz. Yani her zaman değil ama bazen. O yüzden e, kendimiz sevdiğimiz için, ben de sevdiğim için e, bunun hem sizlerle tarifini paylaşmak istedim. Ee, önceden biz noodle'ı normal şekilde yapıyorduk, sade şekilde. Ee, sonra Instagram'da Reels'lerde yoğurtlu noodle yapıldığını gördük. Ben ilk gördüğümde yani şaşırmıştım. Ha nasıl, yani nasıl oluyor, hani güzel mi falan tereddüt etmiştim. Yani hatta çok güzel olacağını düşünmemiştim. Sonra bir kere denedim ve gerçekten beğendim, hoşuma gitti. Hatta şaşırdım yani. Beklemiyordum çünkü böyle bir performans. O yüzden e, bunun tarifini sizlerle paylaşacağım. Çok basit zaten. E, dediğim gibi basit ama güzel oluyor. Belki sizler de yaparsınız. İlk defa e, benim gibi görenleriniz, duyanlarınız olur belki bu videoyla. Şimdi mutfağa gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tarife geçiyorum artık. E, ilk önce malzemeleri söyleyeyim. Yani basit olarak tabii ki e, noodle'larımız var. E, şu Indomie'nin noodle'larını kullanıyoruz biz. Yani ben bu markanınkini seviyorum. Diğerlerine hoşuma gitmiyor. E, bizimkisi spesiyel olan, sebzeliyle de güzel oluyor. Tavukluyla da fena değil, iyi oluyor. Tavuklu da güzel. Köriliği sevmiyorum. Şimdi biz iki kişi yiyeceğimiz için iki paket kullanıyorum. Yani bir kişi için yani bir veya iki paket yeterli oluyor. Ee, bir paket için ben bir su bardağı su koyuyorum. Yani iki su bardağı su koyacağım tencereme. Ee, şöyle küçük bir tencere yeterli oluyor. Şimdi suyumu koyayım. Ee, malzemeler noodle ve yoğurt zaten. E, isteğe göre mayonez de atılabiliyor. Ben atmayacağım. Şimdi suyumu koyayım, ısınsın. E, ben şöyle bir su bardağı kullandım. Normal ölçüde bir bardak. Bundan iki tane, iki bardak atıyorum. iki bardak su.
Evet arkadaşlar, şimdi tenceremizde suyumuz kaynıyor. Yani ısınıyor şöyle. Ee, şimdi sular, e, kaynayacak. Sonra noodle'larımızı atacağız içine. Sadece noodle'ları atacağız ve üç dakika onları pişireceğiz. Sonra altını kapatacağız. Bu kadar. Evet arkadaşlar, su kaynarken biz de normal yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. Şimdi bir paket için iki kaşık yoğurt koyuyoruz. Şöyle noodle'ları da açtım. Bunlar da içinden çıkan baharatları ve yağı kendisine ait. Onları da yoğurtla karıştıracağım. Şimdi bir, iki kaşık buna, iki kaşık da buna atıyorum. Şimdi şu dediğim gibi şu baharat ve yağları da yoğurda ekleyip karıştıracağım. Evet, sosları da attım. Şimdi bunu bu şekilde karıştıracağız. E, isteyen mayonez de atabilir az bir şey. Ben şu ana kadar hiç atmadım. Böyle güzel oluyor. İsterseniz deneyebilirsiniz. E, isteyenler o yağı atmaya da bilir. Ama güzel oluyor bence. Bu şekilde. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi noodle'ları atıyoruz. Şimdi noodle'larımız pişecek. üç dakika yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, noodle'larımız pişti. Altını kapattım. Şimdi sadece noodle'ları, suyunu değil, sadece noodle'ları e, bu yoğurtlu sosun içine koyacağım. Ve karıştıracağım, harmanlayacağım hepsini. Şimdi hemen onu yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi noodle'ları e, yoğurtlu sosa ilave ettim. E, iki tane çatal yardımıyla tutup koyuyorum. Hani süzme işlemi yapmama gerek kalmıyor. Şimdi bunları karıştırıp hemen e, yemeğe hazır hale getireceğim. Ve noodle'larımız hazır arkadaşlar. Artık tadına bakacağız. Yiyeceğim şimdi artık. Bu şekilde oldular. Evet arkadaşlar, artık noodle'ımı yiyeceğim. Yaptım böyle. Ee, hem tarif vermiş gibi oldum. Hem de böyle mukbang yapmış olacağım sanırım. En son e, bayağı bir zaman önce noodle mukbang videosu çekmiştim. Bir yıl önce mi? Bir daha fazla zaman önce. E, şimdi de bu yoğurtlu noodle'ı artık seviyorum. Normalden daha çok hoşuma gitmeye başladı. Şimdi yiyorum. Vallahi çok güzel olmuş. Bence deneyin siz de. Yani ben de başlarda ön yargılıydım. Böyle iyi olacağını düşünmemiştim. Şaşırdım hatta. Bunu kim akıl etti acaba? Kim buldu bilmem. Instagram'da gördük. Evet, Sümeyye ile birlikte yiyoruz geceleyin. O gözükmek istemiyor kamerada. Ben tek başıma gözüküyorum arkadaşlar. Böyle biz bayağı noodle bağımlısıyız bakın. Evet arkadaşlar, e, mukbang olmasına rağmen dikkatli yemeye çalışıyorum. Çünkü bazı kişiler yorum yapıyor sonra. Yok ağzını şapırdatıyorsun, yok bilmem ne. Halbuki dikkatli yiyorum ama mukbanglarda aslında o tarz oluyormuş. Yani oluyor. Yine de dikkat ediyorum. Ama <laughs> bilemedim şimdi. Yememe içmeme laf yapmazsınız umarım.
Yani bir de yoğurtlu olduğu için biraz bulaşıyor zaten. Bu şekilde yani. Böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, eğer siz de yapıp denerseniz yorumlara mutlaka yazın. Görüşlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Evet, noodle'ım bitti sayılır. Evet arkadaşlar, noodle'ım bitti. Gayet güzel ve lezzetliydi gerçekten. Doyurucu da oldu, doydum zaten. Ee, umarım sizler de bu tarifi beğenip denersiniz. Yani yapıp dener ve beğenirsiniz umarım. Ee, bu şekilde artık bu videomu kapatayım. Evet arkadaşlar, bu videomu eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma abone olun lütfen. Çünkü hiç abone olmuyor kimse. Yani üzülüyorum, hiç aboneler artmıyor. Umarım artar artık. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.